Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölüm senaryosu oynayacağım bu sefer. Nasıl gidiyor? Benim aynı işte böyle yatıyorum, kalkıyorum, oyun oynuyorum, okula gidiyorum. Klasik şeyler. Derste çaktırmadan telefon falan oynuyorum. Ne yapayım? Okul boş. İşte canım sıkıldı. Dedim video çekeyim. Aklıma geldi aynı zamanda. En son bunları pişiriyorduk. Şöyle orman yansın ama. Bu duvarın içine girmiş. Aslında bir blok yukarıda. bir beş ikide böyle bir bug var. Exit'te de var aynısı. Bir tane yere ekeyim şundan. Buralar klasik böyle. Buraları hızlandıracağım herhalde. Şuradan evi genişletebilirim. Evet. Evi genişletebilirim şuradan. Aynı zamanda boş durmamış olurum. Tabii biraz yaralı olduğum için yavaş da kazıyor karakter. Bunu da unutmamak gerek. Benim şar biraz yaralı. Taşımız ne kadar var? Tamam. Taşa gerek yok şimdilik. Kalsın. Ayın durumunu göremedim. Şey, dolunay veyahut da şişkin ay herhalde aydınlık. Ben dikiş yapacağım. Korktum lan. Kurtulmasıymış. Devam. Bu da oldu. Şöyle pantolonu da yaptık. Bunlar pişsin. Sonra buradan çıkacağım. Ha, bu oldu. Yok, böyle kalsın, zararı yok. Çaktırmayın, Gloom'da kalıyorduk.
Tam bir stack. Hı. Çıkalım şuradan. Hem de hızlıca çünkü üstümüzde örümcek var. Yandan creeper gelebilir. Biraz odun toplayabiliriz. Ama şu örümceği kesmek istiyorum. Örümcek kesmek önemli çünkü. İp verdi. Çoğunlukla vermiyorlar, güzel. Creeper. Zorluk normal, tamam. Çünkü korkuyorum biliyorsunuz. Şerefsiz. Uuu! Götümde patladı. Uuu! Öldüm, öldüm. Kötü öldüm. Kötü öldüm. Arkadaşlar kötü öldük. Arkadan vuruldum. Tekrar respawn'ı alayım. Şöyle. Bakalım ne olacak. Kötü öldük. Arkadan kancıkça geldi. Heh. Merhaba. Yeni dünya. Etrafa biraz göz gezdirelim. Yeni yerimiz burası. Orada öldük. Şimdi de burada hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Orada biz hayatta kalacak dereceye gelmiştik fakat sabah dikkatli olmadığımız için öldük. Bu deliği atlayan boku yer. O kadar diyeyim. Şuranın üstünü falan kapatacağım. Oraya bir yer yapacağım. Bu lav çok avantajlı bir şey. Bunu kullanmalıyım. Benim yapacağım şeyleri otomatik yakacak mesela bu lav. Buraya bir şeyler yapabilirim. Şuradan kazmaya başlıyorum. Lavlar çok stratejik alanlardır arkadaşlar, kullanın. Kesinlikle. Buraya yolu yapayım. Tamam, lava yolumuz hazır. Tabii şunu da kırmam gerek. Lav yolu hazır. Tek şurası bile yeter bu arada bana. Şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum. Tek burası bile yeter. Şurası da topraksa tadından yenmez diyecektim ve öyle. Oh güzel güzel. Evimiz hazır. Çok güzel bir ev. Öldüğüm için pişman mıyım? Pişmanım ama olsun. Güzel geliyor. F beş ile kontrol edeyim. Evet, burası çimen. Havaya çıkıyor. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Buraların üstüne bir blok daha çıkıyoruz. Tabii tam olarak hangi blok olduğunu çözmem gerek. Şunun çaprazı. Şöyle.
Şuraya da koy. Bunlar burada şey olacak. Zamanla çimen olacak. Çimen olduğu zaman da kazacağız. Mantık bu. Şimdi sığınak hazır olduğuna göre hayatta kalma işlerine başlayalım. Point stick. Tamam arkadaşlar. Hazırız. Birazcık odun keselim. Günün ortası bir tık geçmiş ortasına. Bu gece yeni ay olsa bile sıkıntı yok. Çünkü lav kaynağımız var. Lav kaynağı çok iyi bir şey. Ne kadar tehlikeli olsa bile hayatta kalma olasılığınızı çok arttırıyor. Çünkü oyun başında ateş başlatıcıya ihtiyacınız yok. Bu arada şu an gerçek hayatta dışarı bakıyorum camdan dolunay. Ben bunu niye söylüyorum lan? Her neyse. Böyle kocaman dolunay var. Bulut falan hiç yok. Sade dolunay var. Ben yağmur yağmasını isterdim gerçek hayatta. Gerçek hayattan bahsediyorum. Şimdi bir iki tane so- sopa yapıp domuz avlamaya gideriz. Tamam. İki sopa iyidir. Şurada bir domuz gördüm sanki. Gidelim oraya. Davuk var. Ulan şu mod var ya, Berk abiye bile tavuk kestirdi. Şu modu Berk abiye bile tavuk kestirdiyse bu mod acımasızdır. Hiç koyun veya da domuz gibi böyle çok et veren kaynak yok. Full kurt var ama kurtlara oyun başında dadanmanızı hiçbir şey yoksa dalın. Hani diyelim ki karlı biyomdasınız. Çoğunlukla bu olasılık karlı biyomda oluyor. Hiç böyle hiç hayvan yok. Sadece kurt var. İşte o zaman dalın. İşte o zaman dalın sadece. Onun dışında sakın. Açlıktan falan ölüyorsanız da çürük et yiyebilirsiniz. Çok iyi bir kaynaktır. Şunu elle vuracağım çünkü koyunun sekiz canı var, ineğin tekmesi yedi vuruyor.
Tamam, ben yavaş yavaş evime döneyim. Yolda koyun götüreyim ya. Koyun daha iyi. Hem kendimize zırh yapıyoruz. Bunlardan. Bizim lav kaynağı burada, tamam. Şuradan birazcık daha odun alayım. Şöyle bir tane keskin taştan bitireyim. Sonra da kabuğuma çekileyim, burada yemek pişireyim. Güzel başladık, güzel güzel. Ama şey diyebiliyorum, bir daha öldürsek düşük açlık barıyla falan başlatıyormuş. Onu söyleyeyim. Dördüncü kez ölünce. Güneşin batmasına daha varmış. Ben bir tane daha böyle ikili indiririm. Gerçi tekli indireyim çünkü bu biterse sıkıntı. Mesela şu iyi. Şunu indireyim. Şundan da iki tane kırarım. Yeterli olur. Yanımda gül taşıyorum çünkü bunları ateşi körüklemede kullanılabiliyorsunuz. Yani çöp diye atmayın. Aslında oyun başında işinize yarıyorlar. Bu gece hilal ay olacak gibi. Tahmini sallıyorum. Veyahut da yarım ay. Yeni aya pek benzemiyor ama güneş buradan batıyor, ay buradan doğacak. Yönleri de bildiğimize göre sıkıntı yok. Şimdi öncelikle burayı kazıyorum. Şuraya şöyle bir set çekiyorum. Okçular vuramasın. Şöyle bir tane blok koyuyorum, yaratıklar giremesin. Tamam. Fire Plow'a gerek yok. Çünkü zaten lav kaynağı var. Kendi kendine pişirecek. Şuraya bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Kendi otomatik pişiriyor. Kaynağımız da var. Ee, ayın durumunu göremiyorum. Bence hilal ay. Bence hilal ay. Ya da Gloom. İkisinden biri. Yan kardeş. Ee, bu arada ne zaman yanacağı belli olmuyor. beş on saniye sonra da yanabilir. iki üç dakika sonra da. Hiç belli olmuyor. Bu üstteki top şeyler, çimenler kurumuş. Pardon, sabah koyduğumuz topraklar çimen olmuş işte, o yüzden kırıyorum bunları. Yani alanım daha geniş şu anda. Ayın durumunu görüp bir de şu şey yanınca videoyu kaparım.
Ananın çok kurt var. Şurayı kapatalım şöyle. Çok kurt var, çok. Ve ayı az sonra görmeye başlayacağız sanırım ayı. Kardeş yanacaksın mı? Neyse ben o sıra birazcık toprak kazayım. İşte lavın kötü yanı bu, ne zaman yakacağı belli olmuyor. Direkt yakabiliyor, iki üç dakika sonra da yakabiliyor. Bir şey diyeyim mi size? Çok göte gelmelik bir yerde yaşıyoruz. Ve hilal ay. Yarın gulum var. Sola bakıyor, yarın gulum var. Yarın evin çevresinde dolaşacağız. Çok uzağa gitmememiz lazım. Ben o sıra ne yapayım? Dikiş. Dikişten başka yapabileceğim bir şey yok. Şu lavuk yansın da videoyu kapatayım. Şunu da kırmak istiyorum. Bunun yanacağı yok. Ben videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.